Herkese merhaba. Bugünkü analizimizde eminim hepimize çok tanıdık gelen, hatta bazen sinirlerimizi bozan bir konuya dalıyoruz. Toplum olarak neden bu kadar ayrıştık ve bu derin fay hatlarını onarmak için ne yapabiliriz? Bu soruyu sanırım hepimiz kendimize defalarca sormuşuzdur, değil mi? Neden sürekli karşıt kamplardayız, neden birbirimizi anlamakta bu kadar zorlanıyoruz? Bu his sanki hepimizin ortak derdi haline gelmiş gibi. Peki, hadi o zaman konunun kalbine inelim. Bu bölünmüşlüğü daha iyi anlamak için gelin önce bu fay hattının iki yakasına bakalım. Görünen o ki toplum adeta bir fay hattıyla ortadan ikiye ayrılmış durumda. Bir yanda duyguları, kimliklerini ve tırnak içinde halkın sesini yücelten bir kesim var. Diğer yanda ise aklı, veriyi ve bilimi tek doğru olarak görenler. İyi de ya size bu iki kampın tüm zıtlıklarına rağmen aslında tıpatıp aynı hatayı yaptığını söylesem? İşte şimdi her iki tarafın da nasıl aynı tuzağın içine düştüğünü biraz daha yakından inceleyelim. Ve bakın, bu durum sadece bize özgü bir şey de değil. Dayandığımız kaynak, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri gibi birbirinden çok farklı ülkelerde bile benzer dinamiklerin işlediğini gösteriyor. Bir tarafın akılcı ve tepeden inme yaklaşımı, diğer tarafın duygusal ve kimlik odaklı tepkisini tetikliyor. Yani bu küresel bir güvensizlik sarmalı. Peki o zaman çözüm bu kadar basit olabilir mi? Yani bir tarafa daha fazla bilimsel veri, daha fazla istatistik yığarak bu sorunu çözebilir miyiz? İşte tam bu noktada dayandığımız kaynak çok çarpıcı bir şey söylüyor. Diyor ki, asıl mesele bilgi eksikliği falan değil. Asıl mesele bizim birbirimizi dinleme yeteneğimizi kaybetmiş olmamız. Birbirimizi dinlemeyi unutmak. Aslında bu çok daha derin, çok daha temel bir şeyi kaybettiğimize işaret ediyor. Kaybettiğimiz şey ortak imgelememiz. Yani ne demek bu? Aynı gemide olduğumuzu hayal etme, birbirimizi yok edilmesi gereken rakipler olarak değil, birlikte çözüm bulmamız gereken ortaklar olarak görme yeteneğimiz. İşte bunu yitiriyoruz. Ve bu durum aramızdaki dinamiği tamamen değiştirmiş durumda. Artık bütün enerjimizi karşı tarafı anlamaya değil, ne pahasına olursa olsun ikna etmeye, yani tartışmayı kazanmaya harcıyoruz. Peki, tamam, sorunu anladık diyelim. Ama çözüm ne? Nasıl çıkacağız bu işin içinden? İşte bu noktada bize yol gösterecek yepyeni bir çerçeve öneriliyor. Kilit fikir şu, çoğulcu bir hakikat düzeni. Yani hakikatin sadece bilim insanlarına ya da sadece halkın sesine ait olduğu fikrinden vazgeçmek. Bunun yerine farklı bilgi türlerinin ve seslerin bir araya geldiği bir düzen kurmak.
Peki bu düzen nasıl işleyecek? Dört temel ilkesi var. Birincisi, sadece veriye değil, hikayelere, deneyimlere, hatta sezgilere de masada yer açmak. İkincisi, uzmanların yol göstermesi ama son sözü vatandaşların söylemesi. Üçüncüsü, çözümleri tepeden indirmek yerine yerel kültüre ve ihtiyaçlara göre şekillendirmek ve son olarak, belki de en önemlisi, diyaloğu bir savaş alanı olarak değil, ortak yaşamı güçlendiren bir araç olarak görmek. Bütün bunlar aslında yeni bir toplumsal standardı gerektiriyor. Aklın o soğukluğunu, kalbin sıcaklığı ve empatisiyle birleştiren duygulu bir akıl. Şimdiye kadar biraz teorik gittik, değil mi? Hadi şimdi bu harika fikirlerin hayata nasıl geçebileceğine, o somut adımlara bakalım. Kaynağımız bu köprüleri kurmak için bize altı tane çok pratik ve uygulanabilir yol haritası sunuyor. Vatandaşların yönetime katıldığı panellerden veriyle hikayeyi birleştiren yeni bir iletişim diline, yerel sorunlara yerel çözümler üreten laboratuvarlardan, siyasette hesap verebilirliğe kadar uzanan somut adımlar bunlar. Mesela ilki, vatandaş panelleri. Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Bir çiftçi, bir öğretmen, bir mühendis ve bir bilim insanı. Hepsi bir araya geliyor, önemli bir konu hakkında uzmanlardan bilgi alıyor, tartışıyor ve sonunda ortak bir karar veriyor. Kulağa harika gelmiyor mu? Sık sık karşılaştığımız bir manzara var, değil mi? İşte böyle grafikler, istatistikler, yüzdeler bize bir politikanın ne kadar etkili olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Ama işin püf noktası şu ki bu grafiğin tek başına bir anlamı yok. Gerçek bir anlayış için o grafiğin yanına bir de üç yıldır kuraklık yüzünden mahsul alamayan çiftçinin hikayesini koymamız gerekiyor. İşte veri ve hikayenin birleşimi, yani iki dillilik tam da bu demek. Bütün bunlar bizi aslında en temel soruya geri getiriyor. Hakikat dediğimiz şey aslında nedir ve ona nasıl ulaşırız? Bunu şöyle harika bir benzetmeyle anlatabiliriz. Duygu, bizi harekete geçiren, yola çıkaran motordur. Akıl ise o gücü doğru yöne çeviren direksiyondur. Sadece motorla duvara toslarsınız, sadece direksiyonla da yerinizden kıpırdayamazsınız. İkisi bir arada olmak zorunda. Ve işte ulaşmaya çalıştığımız yerde tam olarak burası. Hakikati tek bir otoriter ses olarak değil, bilimin, inancın, şehirliyle köylünün, farklı deneyimlerin bir araya geldiği zengin bir koro olarak düşünmek. Ve bu da bizi son bir düşünceye getiriyor, belki de en önemlisine, belki de gelecekte kazananlar, kendi fikirlerinin doğruluğunu en şiddetli savunanlar değil, tüm farklılıklarına rağmen bir arada kalmayı, birlikte yaşamayı başarabilenler olacak.